Türkiye'de geliştirilmiş ilk oyun hangisi? Crysis mi? Mount & Blade serisi mi? Hayır, hiçbiri değil. Mevlüt adındaki bir abimizin 2000'lerin başlarında Türkiye'ye gelip yaptığı İstanbul Kıyamet Vakti adındaki bir oyun ve başardığı inanılmaz şeyler. Bu hikaye öyle bir yere gidecek ki Zula'yı yapan ekip bile Mevlüt abimizin altından çıkacak. Evet, bugün Türkiye'nin en sevilen eski oyunlarının yaratıcı şirketi olan Sobi'yi anlatacağım. Türkiye'de 4 milyondan fazla oyuncuya sahip olan şu şirketin hikayesini. Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. Charm Quell. Her şey 1957 yılında doğmuş Mevlüt Dinç sayesinde başladı. Bu adam başlangıçta yurt dışında iktisat okuyan basit bir insandı. Yüksek lisansını tamamlamak için 1980'lerde İngiltere'ye gitmişti. Orada tanıştığı arkadaşı ona yeni bir bilgisayardan bahsetmişti. Sonrasında Mevlüt abimiz de ne lan bu bilgisayar olayı deyip bilgisayarlara bakmaya başlamıştı. Ardından bu konuyla alakalı kitaplar aldı ve bilgisayarı öğrenmeye başladı. Yazılım dillerini öğrendi. İşte bu karar yüz binlerce oyuncunun kaderini değiştirecek o büyük hamleydi. Birkaç yıl süren öğrenme aşamasından sonra kendine bir oyun yapmak istedi ve 1985 yılında ekranda gördüğünüz bu oyunla birlikte oyun piyasasına ilk adımını attı. Bu oyundaki amacımız yaratıklardan ve tuzaklardan kaçıp elmasları toplamaktı. Mevlüt Dinç'in tek başına tasarladığı bu oyun İngiliz bir telekom şirketinin dikkatini çekmişti ve sağlam bir anlaşma karşılığında İngiliz şirketine satıldı bu oyun. Mevlüt abinin bu başarısı sadece telekom şirketini değil, Activision'ın da ilgisini çekmişti. Evet, adam ilk yaptığı oyunuyla birlikte Call of Duty'nin yapımcısıyla anlaşma masasına oturmuştu. Tabii o zamanlarda Activision'ın Call of Duty'si yoktu, yanlış anlaşılmasın. Sonrasında Activision, Mevlüt abimizin kendi kurduğu şirketinden Enduro Racer isimli bir arcade makine oyununu 3 haftalık kısa bir süre içerisinde o dönemin bilgisayarı olan Amstrad CPC isimli cihaza uyarlamasını istedi. Mevlüt yoğun çalışmaları sonrasında bu oyunu istenilen bilgisayara uyarlayarak Activision'ın gözüne girdi ve resmi olarak Vivid adındaki Mevlüt abimizin şirketiyle Activision çalışmaya başladı. Bu başarısı sayesinde dünyada bilinir hale gelmeye başlayan Mevlüt abimiz İngiltere'de yılın en iyi programcısı ödülünü almıştı. Ayrıca o dönemde Mevlüt abimizin stüdyosu Ubisoft tarafından beğenilmiş ve iki oyun geliştirilmesi için anlaşmaya varılmıştı. 2000 yılına kadar Activision ve Ubisoft ile sayısız oyun geliştiren Mevlüt abimiz dünyanın en tanınan oyun stüdyolarıyla çalışmış ve büyük bir bilgi birikimi sahibi olmuştu. Sıradaki planı bu bilgileri Türkiye'ye getirerek orada gelişmeyen oyun sektörünü zirve noktaya çıkarmaktı. Yurt dışında kalsa belki de günümüzde en büyük oyun şirketlerinde üst düzey yönetici kademelerde yer alabilecekken henüz profesyonel oyun sektörünün gelişmemiş olduğu Türkiye'ye dönme kararı aldı. Mevlüt abimiz ülkesinde video oyun sektörünü geliştirebileceğini Ve bunun kendisi için bir gurur kaynağı olacağını düşünüyordu. Bu doğrultuda ülkeye geri dönen Mevlüt abimiz soyadını taşıyan Dinç Interaktif firmasını kurdu ve Türk oyun sektörünü geliştirme hayalinin ilk adımını attı. Gelir gelmez kolları sıvadı ve 2002 yılında Game Boy için Dual Blaze oyununu geliştirdi. Metro 3D isimli şirket tarafından yayınlanan bu oyun hem Amerika'da hem de Türkiye'de yüz binlerce satış yaptı. Henüz yayınlandığı ilk oyundan büyük bir başarı elde eden Mevlüt abimiz 2004 yılında şirketin ismini Sobi olarak değiştirdi. Bir yandan da bir akım başlamıştı. 2004 senesinde World of Warcraft'ın çıkışıyla birlikte 3-4 senede MMORPG kültürü neredeyse tüm dünyayı sarmıştı. Tabii ki Türkiye'de bu kültürü kapanlar arasındaydı. İnternet kafeler MMORPG oyunları oynayan gençlerle doluydu. Mevlüt abimiz piyasadaki MMO açlığını çok iyi gözlemledi ve elindeki 100 bin dolarlık bütçe ile MMO furyasına dahil olmak istedi. Türkiye'nin ilk geniş çaplı oyunu olacaktı bu. Hemen planlamaya geçtiler ve İstanbul'da geçecek bir MMORPG oyunu tasarladılar. İsmini de İstanbul Kıyamet Vakti koydular. İşte bu oyun Türkiye'nin ilk büyük çaplı oyunu olacaktı. Ama bir sıkıntı vardı. Türkiye'de oyun sektörü gelişmemişti. Daha önce söyledim bunu. MMORPG oyunu yapacaksanız en önemli şeylerden birisi oyun motorudur. İşin kötü tarafı Türkiye'de bu işte uğraşan kimse yoktu. Yani böyle şıp diye oyun motoru bulunamıyordu. Bu yüzden Mevlüt abimiz kendi ekibiyle beraber bir oyun motoru yazdı. Sonrasında oyunun yapım aşamasına geçildi. Tamamen sıfır bir oyun motoru ile geliştirilmeye başlayan İstanbul Kıyamet Vakti 2 yıl süren geliştirme sürecinin ardından 2006 yılında piyasaya sürüldü. Oyunun yayıncılığı için MyNet ile anlaşılmıştı ama reklamlama kısmında beklenilen olmadığı için MyNet anlaşmayı tek taraflı feshetti. Ardından Mevlüt abimiz yeni bir yayımcı arayışına girdi ve Türk Telekom ile masaya oturdu. Ve gerçekten o dönem için mükemmel bir anlaşma yaptılar. Bu anlaşma sonrasında artan bütçeyle oyun sürekli geliştirildi ve insanlar tarafından sevilir hale geldi. Yapılan reklamlarla birlikte oyun piyasada duyulmaya başlamıştı. Tabii bu sırada Türk Telekom'un sponsorluğundan gelen gelirlerle birlikte birçoğunuzun bildiği oyunların yapım aşamasına geçtiler. Bu oyunlar I Can Futbol ve Süpercan'dı. Türk Telekom'un altyapısıyla birlikte ülkede yayınlanmaya başlayan İstanbul Kıyamet Vakti, İstanbul'a düşen bir meteorun yarattığı kaosu anlatıyordu. Tahmin edebileceğiniz gibi Türkiye'den birçok detay içeriyordu. Hatta oyunun müziklerinin tamamı çoğunuzun bildiği şan dersi hocası Emre Yücelen tarafından yapılmıştı. Hikayenin devam eden kısmında düşen bu meteorla birlikte İstanbul sokaklarında yaratıklarla dövüşüp çarımızı kasıyorduk. Yapısı ve grafikleri bakımından 2005 civarları için oldukça iyi desem az olur. Gerçekten bir şaheserdi oyun. En prime döneminde 900 bin kayıtlı kullanıcıya ulaşılmıştı ve anlık on binlerce online görmüştü. Bu oyun Sobi için gerçekten bir gurur kaynağıydı. 2006 ve 2014 yılları arasında büyük ödüller kazandılar. Türkiye'de eşi benzeri görülmemiş etkinlikler yaptılar. Ancak işler beklendiği gibi gitmedi. 2013 yılından sonra işler karışmaya başladı. Mevlüt abimizin planları oyunlarını küresel çapta yayınlamaktı ve bunun için çabalıyordu. Gereken destekleri almaya çalıştı ancak bunu yapamadı. 2013'te Türk Telekom'un Araplara satılması ve en büyük sponsorlarının el değiştirmesi sonucu oyunlarını bir türlü istedikleri seviyeye getiremediler. Ve o dönemden sonra Sobi için işler pek de iyi gitmedi. Tarihlerimiz 2013 yılını gösterdiğinde Mevlüt abimiz bilinmeyen bir sebepten dolayı Sobi'den ayrıldı. Tahminlere göre bu ayrılığın sebebi yaptığı oyunları daha ileriye götürememesiydi. En büyük ortaklarının sorun çıkartması Ve gelişen sektöre rağmen Türkiye'deki yetersiz destekler oyunları geliştirmelerine engel oluyordu. Bu durum Mevlüt abimizin artık devam edememesine yol açtı ve şirketten ayrıldı. Bu ayrılık şirket içerisinde büyük bir yıkıma yol açtı. Mevlüt abimizin ayrılması ile birlikte şirket dağılmaya başlamış ve işler neredeyse durma noktasına gelmişti. Mevlüt abimiz ayrıldıktan sonra şirketten ayrılan kıdemli isimler de oldu ve bu isimler de başta dediğim Zula'yı yapmaya başladılar. Hatırlarsınız, Batış Hikayesi videomda Mad Byte Games'in oyun sektöründe deneyimli 4 ortak tarafından kurulduğunu söylemiştim. İşte bu şirketin atası Sobi şirketiydi. Kısaca Mevlüt abi Türk oyun piyasasını elinden geçirdi desek yalan olmaz. Tabi Zula'nın ne kadar iyi olduğu tartışılır. Neyse. Dağılma sürecinden sonra Sobi tamamen Türk Telekom'a satıldı ve İstanbul Kıyamet Vakti'nin yönetimi Türk Telekom'a geçti. Ve Türk Telekom'un Arap yönetimi oyun sektörüne önem vermediği için yavaş yavaş unutulmaya başladı İstanbul Kıyamet Vakti. 2018 yılında Türk Telekom'un yeni yönetimiyle birlikte oyuna hatalı bir güncelleme geldi. Oyunun para birimi olan Bono Bug'u keşfedildi ve tüm ekonomi sistemi dağıldı. Yeni güncellemelerle düzeltilmeye çalışılsa bile 2004 yılında geliştirilmiş eski oyun motorunu kullandıkları için hiçbir şey yapamadılar. Çünkü yazdıkları hatalı kodun sebebi oyun motorundan kaynaklıydı. Ve oyun motoru değişmediği sürece düzelmiyordu. Bu da oyunun tamamen çökmesine neden oldu. Peki bu durumda ne yaptılar? Oyunu öyle bıraktılar mı diyorsanız evet, tam anlamıyla hiçbir şey yapmadılar. Oyuna gelen son güncelleme 2018 yılında geldi ve Sobi tarafından geliştirilen I Can Futbol ve Supercan oyunları kapatıldı. Kapatılmayan tek oyunsa İstanbul Kıyamet Vakti'ydi. Günümüzde oyunu aktif olarak oynayan 500 civarı online olsa da şu an hepsinin düşüncesi İstanbul Kıyamet Vakti'nin de kapatılacağı yönünde. Bu yüzden oynayan çoğu kişi elinde kalan hesapları satmaya çalışıyor. Yaptıkları bu 3 Türk oyunu milyonlarca oyuncuya ev sahipliği yaptı. Belki yurt dışına açılamadı ama önemli olan bu hikayenin bugün sizlerle buluşuyor olması. Genelde batış hikayelerinde anlattığım oyunların şirketleri batmıyor ama bu hikayede Sobi 2018 senesinde kapatıldı. Ve geriye sadece milyonlarca oyuncunun aklına kazınan